Bir varmış, bir yokmuş. Uçsuz bucaksız bir ormanda, gövdeleri gökyüzüne doğru uzanan morumsu, gölgeli ağaçlar, altın sarısı yapraklar ve rengarenk mantarlarla kaplı bir açıklığın tam ortasında minicik, şirin mi şirin bir okul varmış. Bu okulun çatısı kırmızı kiremitlerle kaplıymış, pencere çerçeveleri ise çiçek motifleriyle süslenmiş. Bu okulun adı Renkli Orman Okulu'ymuş ve burada hayvan yavruları bir araya gelir, birlikte öğrenir, oynar ve birbirlerini tanırmış. Öğretmenleri gözlük takan, tüyleri griyle karışık koyu kahverengi, ciddi bakışlı ama kalbi pamuk gibi olan yaşlı bir baykuşmuş. Adı da Baykuş Öğretmenmiş. Sınıfın en dikkat çeken öğrencisi kıvırcık tüylü, turuncu kızıl postlu, ince uzun kuyruklu, akıllı bakan gözleri olan minik bir tilkiymiş. Adı da Zeki'ymiş. Zeki hem çok meraklı hem de her şeyi herkesten önce bilmek isteyen biriymiş. Bazen öyle acele edermiş ki arkadaşlarını dinlemeyi bile unuturmuş. Bir sabah Baykuş öğretmen sınıfın tahtasına altın sarısı bir tebeşirle şöyle yazmış: Bir sorunu çözmenin en iyi yolu nedir? Zeki hemen kıpırdanmış ve patisini kaldırarak bağırmış. Bilgi! Bilgiyle her şey çözülür. Baykuş öğretmen gözlüklerinin üstünden bakarak gülümsemiş. Güzel bir cevap ama herkesin fikri önemli. Asıl cevabı birlikte öğreneceğiz. Bunun için sizi küçük bir göreve gönderiyorum. Sınıftaki herkesin gözleri parlamış. Baykuş öğretmen devam etmiş. Ormanın diğer ucunda yaşlı bir kaplumbağa var. Adı Kabuğur. Kalın, yosun tutmuş zırhlı kabuğu ve yavaş ama bilgece yürüyüşüyle tanınır. Sizden onun çağrısına cevap vermenizi istiyorum. Bir sıkıntısı var ama ne olduğunu bilmiyoruz. Bu sizin sınıf göreviniz. Zeki, patileriyle havaya bir takla atacak kadar heyecanlanmış. Yanında arkadaşları da varmış. Tavuç, pembe gagalı, bembeyaz tüylü, boncuk gözlü, ürkek ama zeki bir tavşan. Ayberk, kahverengi tüylü, tombik göbekli, patileri kocaman, sevimli bir ayıcık. Şıpıdık, kabarık kuyruklu, fındık renkli parlak gözlü, enerjik bir sincapın ta kendisiymiş. Dört arkadaş yola koyulmuş. Rüzgar, ağaçların arasında melodili bir şarkı gibi esiyor. Kuşlar gökyüzünde dans ediyormuş. Yolda yürürken Zeki konuşmuş. Bu işi ben hallederim. Zekam her zamanki gibi iş başında.
Kabuğur'un yaşadığı yere vardıklarında onları yosun tutmuş, minik bir derenin kenarında bulunan taşlarla örülmüş, yuvarlak çatılı bir kulübe karşılamış. Kaplumbağa Kabuğur, çatlamış kabuğu, uzun kirpikli gözleri ve yavaş hareketleriyle kulübenin önünde oturuyormuş. "Ah, evlatlarım, hoş geldiniz. Evimin önü çamur deryasına döndü. Yağmurlardan sonra zemin kayganlaştı. Ne ben çıkabiliyorum ne de komşularım bana uğrayabiliyor," demiş üzgün bir sesle. Zeki hemen işe koyulmuş. Kuru dallardan bir süpürge yapmış ve çamuru kenara itmeye başlamış. Ama ne yazık ki işler düşündüğü gibi gitmemiş. Çamuru kenara iterken daha da yaymış ve yol daha da kaygan hale gelmiş. Tavuç hemen bir öneride bulunmuş. "Neden kuru yaprakları serip kayganlığı azaltmıyoruz?" Ayberk araya girmiş. "Ben büyük düz taşlar taşıyabilirim. Basamak gibi dizeriz." Şıpıdık da heyecanla. "Ben dallarla kenarları belirginleştiririm. Kaymamak için yol belli olur." Zeki önce homurdanmış. Ama ben, şey, sonra durmuş. Kulaklarını hafifçe eğmiş ve derin bir nefes almış. Gözleri arkadaşlarına kaymış. İçinden şöyle demiş: "Belki de en iyi çözüm birlikte düşünmekten geçer." Dört arkadaş işe koyulmuş. Tavuç, sararan yaprakları özenle dizmiş. Ayberk, büyük taşları yuvarlayarak yola yerleştirmiş. Şıpıdık, uzun ince dallarla kenarları çerçevelemiş. Zeki de son olarak derenin kenarından bulduğu yosunları yol kenarlarına süs gibi yerleştirmiş. Ortaya hem güvenli hem de çok güzel bir yol çıkmış. Kabuğur'un gözleri dolmuş. "Evlatlarım, ne kadar akıllıca ve şefkatle çalıştınız. Artık yürüyebileceğim. Komşularım bana uğrayabilecek. Kalbim sevinçle doldu." O akşam, güneş turuncu renkte gökyüzüne veda ederken, dört arkadaş okula dönmüş. Baykuş öğretmen onları gülümseyerek karşılamış. "Hoş geldiniz çocuklar. Sorumuzu hatırlıyor musunuz?" Zeki bu kez elini kaldırmamış. Hep bir ağızdan söylemişler. "Dinlemek, paylaşmak ve birlikte çalışmak." Baykuş öğretmen gözlüklerini çıkarıp gülümsemiş. "İşte gerçek cevabı buldunuz." Zeki başını sallamış ve gülümsemiş. Birlikte olmak en güzel çözümmüş. O günden sonra Zeki daha çok dinlemeye, birlikte düşünmeye, paylaşmaya önem vermiş. Renkli Orman Okulu ise her geçen gün biraz daha dostlukla, bilgiyle ve kahkahayla büyümüş. Gökten üç elma düşmüş. Biri yardımlaşanlara, biri sabırla dinleyenlere, biri de bu masalı dinleyen güzel yüreklere.